Yeşilçam, bir bakışla aşık eden, bir replikle hafızalara kazınan, siyah beyaz perdeden kalplerimize yürüyen efsaneler. Bu videoda Ediz Hun'dan Cüneyt Arkın'a, Sadri Alışık'tan Kadir İnanır'a, Tarık Akan'dan Yılmaz Güney'e kadar Türk sinemasına damga vurmuş unutulmaz erkek oyuncuların doğum tarihleri ve doğdukları şehirlerle nostaljik bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız Yeşilçam'ın altın yıllarına birlikte dönelim. Ediz Hun 1940 yılında İstanbul'da doğdu. Yılmaz Güney 1937 yılında Adana'da doğdu. Aytaç Arman 1949 yılında Adana'da doğdu. Bulut Aras 1953 yılında Denizli'de doğdu. Önder Somer 1937 yılında İstanbul'da doğdu. İzzet Günay 1934 yılında İstanbul'da doğdu. Tarık Akan 1949 yılında İstanbul'da doğdu. Engin Çağlar 1940 yılında İstanbul'da doğdu. Salih Güley 1943 yılında Adana'da doğdu. Kadir İnanır 1949 yılında Ordu Fatsa'da doğdu. Tamer Yiğit 1942 yılında Balıkesir'de doğdu. Tanju Gürsu 1938 yılında Trabzon'da doğdu. Tugay Toksöz 1937 yılında İstanbul'da doğdu. Ahmet Mekin 1932 yılında İstanbul'da doğdu. Serdar Gökhan 1946 yılında Bolu'da doğdu. Kartal Tibet 1938 yılında Ankara'da doğdu. Murat Soydan 1940 yılında Kırklareli'de doğdu. Göksel Arsoy 1936 yılında Kayseri'de doğdu.
Sadri Alışık 1925 yılında İstanbul'da doğdu. Fikret Hakan 1934 yılında Balıkesir'de doğdu. Cüneyt Arkın 1937 yılında Eskişehir'de doğdu. Ekrem Bora 1932 yılında Ankara'da doğdu. Ayhan Işık 1929 yılında İzmir'de doğdu. Faruk Peker 1956 yılında İstanbul'da doğdu. Kenan Kalav 1961 yılında Almanya'da doğdu. Yılmaz Köksal 1939 yılında Kırşehir'de doğdu. Mahmut Hekimoğlu 1955 yılında Adana'da doğdu. Yılmaz Zafer 1956 yılında İstanbul'da doğdu. Cemil Şahbaz 1944 yılında Adana'da doğdu. Eşref Kolçak 1927 yılında Erzurum'da doğdu. Mesut Engin 1953 yılında Aydın'da doğdu. Orçun Sonat 1941 yılında Samsun'da doğdu. Kuzey Vargın 1942 yılında İstanbul'da doğdu. Süleyman Turan 1936 yılında İstanbul'da doğdu. Sertan Acar 1948 yılında Ankara'da doğdu. Tolga Savacı 1963 yılında İstanbul'da doğdu. Yalçın Dümer 1965 yılında İstanbul'da doğdu. Tuğrul Meteer 1954 yılında Hatay'da doğdu. Hakan Ural 1968 yılında İstanbul'da doğdu.
Kenan Pars 1920 yılında İstanbul'da doğdu. Salih Kırmızı 1954 yılında İstanbul'da doğdu. Hakan Balamir 1945 yılında İstanbul'da doğdu. Yalçın Gürhan 1944 yılında İstanbul'da doğdu. Tanju Korel 1943 yılında İstanbul'da doğdu. Levent Çakır 1950 yılında Edirne'de doğdu. Nejat Özbek 1941 yılında İstanbul'da doğdu. Mahmut Cevher 1949 yılında Bursa'da doğdu. Yusuf Sezgin 1946 yılında İstanbul'da doğdu. Tarık Tarcan 1958 yılında Bursa'da doğdu. Muzaffer Tema 1919 yılında İstanbul'da doğdu. Bu videoda Ediz Hun'dan Cüneyt Arkın'a, Sadri Alışık'tan Kadir İnanır'a, Tarık Akan'dan Yılmaz Güney'e kadar Türk sinemasına damga vurmuş unutulmaz erkek oyuncuların doğum tarihleri ve doğdukları şehirlerle nostaljik bir yolculuğa çıktık. Onlar yalnızca birer oyuncu değil, bir dönemin ruhu, bir neslin hafızası ve Yeşilçam'ın hiç sönmeyen ışıklarıydı. Filmleriyle, sesleriyle ve bıraktıkları izlerle yaşamaya devam ediyorlar. Bir sonraki nostalji yolculuğunda yeniden buluşmak üzere.